İş. Heh. Ha, tam istediğim gibi. Hızlı davranmam gerekiyor. Tamam. Aa, hayır, hayır, hayır. Bu iyi biliyor, bu iyi biliyor. Oyun çok iyi biliyor, oyun çok iyi biliyor. Tamam, bir saniye, sakince. Bu adam oyunu iyi biliyor. Gerçekten iyi biliyor bu arada. Yaptığı taktikten çok belli. Benim de bir şeyler yapmam gerekiyor. Hmm. Buraya çıkmam gerekiyor benim artık. Çok iyi oynuyorsun ya. Nereli bu? İsrail'li. Hmm. Benim karşıya bir yere geçmem lazım. Bunu nasıl tuzak kurarım? Hmm. Hmm. Adam iyi oynuyor. Gerçekten iyi oynuyor. Oha. Ne yapabilirim? Bunu mu yiyeyim, bunu mu yiyeyim? Eğer bunu yersem at beni yiyecek. Onu yemeyeceğim. Ah, bunu yemiyorum. Bunu yersem yine beni yiyecek. Şahmat çekme şansım yok. Bunu yersem o beni yiyecek.
Bunu yiyeyim. Bu bunu yiyecek. Ne yapabilirim? Adam iyi oynadı. Hmm, yenildik. Geliyor muyum hiç aklına? Buraya getirirsem önüne bakalım bunu getirse ya da bunu getirse. Aa, bak sen şu işe. Dayı oğlum ne yaptın ya? Hacı ne yaptın öyle? Korkutma bizi. Hmm, bunu yersem çok kötü olacak. Oraya da atmam gerekiyor. Portekiz mi? Özbekistan. Özbekistan. Hadi bakalım. Şu an istese bana şah çekebilir. Öne açık. Hadi. Hadi bir taktik kullan. Tamam. Bunu açamayacağım bildiği için önümü açıyor. Önündeki taşları kullanıyor şu an. Bunu yiyecek olduğumu bildiği için. Açabileceğim bir yer var mı şu an? Bu geri kaçmak zorunda. Ben her halükarda bunu yiyeceğim ama piyon beni yiyecek. Hmm. Piyonu bu tarafa çeksem. Bu bunu yese. Bakayım.
Hmm. Tamam. Tamam. Yine kaçacaksın. Mecbursun zaten. Çok yavaş oynuyor diyecektim. Şimdi ben bunu çok yemek istiyorum. Şu şekilde. Ama beni bir piyon yesin istemiyorum. Bunu yersem o beni yiyecek. Ben karşılığında yiyemeyeceğim. Şu taşları bu şekilde buradan almam lazım. Hadi bakalım. Atla mı beni yiyeceksin, fille mi beni yiyeceksin? Fili kaçırırsan atını yiyeceğim yine. Bunu yersen de seni piyonla yiyeceğim. Tamam. Tamam. Hadi. Kötü gitmiyorum şu anda. Yiyebileceğim güzel bir taş var mı? Bunu buraya aldığım zaman o beni yiyecek. Taraf açılacak. Yine geri kaçacaksın. Buraya gelemez. Buraya kaçacak.
Bir tık fazla yavaş oynuyor ama yani en azından oynuyor. Hmm. Bunu getirebileceğim maksimum yer ya burası ya burası. Piyonları buradan açmam gerekiyor bir şekilde. Hmm. Buraya gelemeyeceğim. O taktiği ben düşündüm aslında, biliyor musun? Ama işe yaramaz diye uğraşmadım. Buradan buraya geliyor. Hmm. Süre yüzünden kaybedecek o gidişle. Hmm. Taktik maktik yok. Bam bam bam. At oynatırsa şah olur. Oynatamayacak. Ee, beni yiyemeyecek. Beraberlik. Sen bozuyorsun. Bu işi sen bozuyorsun. Kendimi yedirsem mi? Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Oraya vursan. Hadi bakalım. Beni yemeyeceğini düşünüyorum. Yerse zaten ben onu yiyeceğim. Ve işime gelecek de. Ortalık açılacak. Tamam.
Ama ben bunu buradan çekemem. Eğer çekersem gelebiliyor mu buraya? Şu an gelemiyor. Ya da bunu buraya öne getirsem, o beni yese, ben onun taşını yesem. Nasıl olur? Süresini bitirsem daha güzel olur bence. Yine geri gideceksin. Orada yiyebileceğin hiçbir taş yok ki. Boşuna hamle yapıyorsun şu an. Filmi çıkarsam atı buradan oynatmak zor, şey, kaleyi buradan oynatmak zorunda kalacak. Yani benim bunu buraya koymamla bu en kötü ihtimal şuraya bir yere geçecek. Şu piyonu da oynatabilirsem bir şekilde alırım. üç dakikası kaldı. Hadi bakalım. Yine oynayacaksın. Bunu geri çekeceksin. Ve saniyen bitecek. Bir tık yavaş bir rakip. Ama güzel oynuyor. Ağla gönlüm ağla, sen ağla gönlüm ağla. Sus sesin duyulmasın içimden ağla. Böyleyse. Burası boş olsaydı ben bunu yedirtirdim buna da. İşte burası dolu.
Aa bir dakika lan. Bunu geri alsam, bu piyonu yesem bu bunu yiyemeyecek. Ananı sik şeyto. Bir dakika. O yüzden bunu buraya koydu bu. Ananı avradını. Bunu buradan almam lazım. Acil onu oradan almam lazım. Acil. Nasıl alırız? Hadi düşün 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 düşün. Tamam. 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 Onu oradan aldırırsam eğer ki bunu buraya getirtip buradaki piyonu yediğim zaman karşısında kale oluyor. Bunu yiyemeyeceği için kale karşısına geçecek ve koyacağız çocuğu. Hmm. Hmm. Bunu buraya çıkarsam bunu yiyebilirim. Çıkar. Ani bir şey yaptım ama bunu bu yiyecek. O onu yediği zaman muhtemelen ben bunu yiyeceğim. O beni yiyemeyecek. Buradan birisini kaçırmak zorunda kalacak. Ben üsttekini yerim. Yok, alttakini yersem daha iyi. Bunu yersem. Ya. Beni yiyebileceği taş var mı? Var mı? Yok. İşte bu. Hadi hadi şah yapma. Hadi. Güzel bir taktik buldum. Eğer ki vezirle veya başka bir şeyle onu bozmazsa şu an onu yeneceğim. Süre sıkıntısı da var. Tamam. Tam istediğimi yaptın. Tam istediğimi yaptın. Ben bunu yiyecektim. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi şaşırdı o. Bunu ilerletse bunu yiyeceğim. Bunu kaçırabileceği bir nokta yok. Okey. Benim bir şekilde bu veziri buradan almam gerekiyor.
Piyon buradan gittiği zaman ben buradan hücum edeceğim. Buradan da kaleye koyacağım ve oyun bitecek. Hadi dostum. Hmm. Hadi. Ne? Ay şaka yapıyorsun ya. Of.